Gazze çok zor durumda yani çocuklarımızı sevemeyeceğiz, torunlarımızı sevemeyecek hale geldik. Onların o çocukları, o yavruların ölüleri ellerinde böyle cesetleri taşıyorlar. O yavrular ne bileyim, acayip bir şey ya. Bir tane video izledim. Ne diyor? Köşkler görüyorum babacığım diyor. Köşkler görüyorum diyor. Çok güzel şeyler görüyorum diyor. Cenneti görüyor kız yavrum peşine hemen de ölüyor. Tabii ki onlar cennete gitmeyecekti. Biz mi gideceğiz ya? Yiyoruz, içiyoruz, yatmışık aşağıya. Gazze cennete gitmeyecek. Biz mi gideceğiz yani? Biz de gideriz inşallah. Ama önce onlar gider. Çünkü şehit oluyorlar. Kaçmıyorlar Yahudi'den. Korkmuyorlar. Biz olsa kırk kere kaçmıştık. Mısır açsın da gideyim ya. Bak Kudüs'ü bırakmıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Allah sabır sebatlarını müjdat eylesin. Allah şehadetleri ikram eylesin. Allah şehitliklerini kabul eylesin. Allah acil yardım eylesin. Bak ben yani evimizde sıcak yuvamız, yani yiyoruz, içiyoruz, yani içimiz kan ağlıyor ama tabii yemeden içmeden de duramıyoruz ama çok vebaldeyiz çok. Bari bir hacet namazı kılalım, Gazze'ye bağışlayalım, dua edelim. İnşallah bir an önce Allah Gazze'nin kurtuluşunu bize göstersin.